Evet arkadaşlar. Mehmet'le koyunun yanına geldik. Mehmet durmadı. ŞUAYİP gidince. ŞUAYİP sen küçük köpekleri gördün mü? Küçük köpekleri gördün mü sen? Aha şu tarlada oynuyorlar ikisi de.
Gel baba bir sarılak ya. Gel gel. Gel bir sarılak gel gel. Sarılmayalım. Hani bana gel. Gel buraya sarılayım. Gel.
Yağmur geliyor Allah ŞUAYİP.
Dur. Hani baba? Nereye gidiyor? Evet arkadaşlar, şimdi balyalarımız vardı.
Evet.
Şu anda balyalarımızı çekeceğiz. Saat geç oldu, biraz geç kaldık ama koyundu, bamyeydi derken anca yetişebildik.
Öbür tarladan bir balyamızı al.
Ne yapıyorum diye sorarsanız şey yapacağım. Bunu limonlayacağım güzelce. Şimdi bir akşam yemeğimizi de yiyelim. Şimdi yemekten sonra daha bir sürü işlerimiz var.
Böyle. Biber, fasulye yemeği, melemen.
Arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi abim bana askerden hediye olarak bunu getirmiş.
Oh. Şimdi <laughs> bol bol yememiz lazım çünkü az sonra göreceğiniz çile, ızdırap.
<laughs>
Çile bülbülüm çile.
Yağmur yağacak, mecbur. Şimdi yapmamız lazım. Eğer şimdi yapmazsak balyalar hep israf olacak.
Abi sen de suyunu mu içeceksin bize?
Sen ne biliyorsun?
Abim kas gösterisi yapıyor şu an, güçlüyüm demeye çalışıyor. <laughs>
<laughs>
Abi anlaşılıyor dediklerim.
Onu bir bütün limon doldurdun ya ŞUAYİP.
Aa, o eşki yenir. Sen anlamam. Şimdi sen izle, sense de ye. Gerisine karışma.
Tuz da atsana.
Bir de güzel melemen yapmışım. Of, o biçim.
Ne?
Tabii.
<laughs> Abim askerde hamarat olmuş.
Ya.
Asker
Evet arkadaşlar, şimdi biz kapatacağız.
Yarın.
<laughs>
Buradan tarlaya ışınlanacağız. İzleyin.
<laughs>
Evet.
He, bunlar
Sakız çiğniyor babasının onu.
Şey mi? Kaymamet neydi?
İyi, Karöz çakmağı ve var tamam.
Yani oraya gidecektik ama sen gidecektik ya.
Var buldum tamam.
Yarın çıkacakmış herhalde.
Belli değil ya.
Ne olmuş ameliyatım çıkmış lan benim haberim yok.
Çıkmış ya konuş.
Ameliyattan çıkmış da.
At onu.
Annem dedi ŞUAYİP korkmasın dedi. Çıktı babası dedi.
Bak bana kurmuşuna.
Ya
Attı bile. Abi tamam.
Onun adı bilmem mi?
<laughs> Sen çikolata falan mı verdin?
sakız aldı oraya mı attı Karaöz dedi.
At. Neyse alırım şimdi.
Ulan sakız mokuz yok sakın gelme yanıma.
Alırım şimdiki videodan sonra.
Sen oraya attın değil mi sakızı?
Daha oraya ya.
Hasan nerede?
Öbür odada abimin telefonla oyun oynuyor.
Alın bir daha hadi.
Daha verme Karaöz dedi sakız mokuz bu. Babası geldiydi şımardı beni de unuttu artık teyze.
Ya duacağı yerinde.
Yani yavrum be.
Bugün akşamdan belki inanmam bizim aklımızda sizin ora vardı teyze.
Hadi.
Yemin ediyorum sana. Ama sıkıntı şuydu şimdi acaba dedim lan evde olurlar mı? Ya da bir de yol
Bizim araba şey ya biraz.
şey yani keskin olma ihtimali var ya.
Sıkıntı.
He.
Ondan biraz çekiniyordum. Yoksa bugün siz aklımızdaydı. Şansa sen geldin zaten.
Beni götüreceğim. <laughs> Şey mi? Ama sen gitti mi ŞUAYİP?
Yok.
Video çekiyor bana.
Geç oğlum oraya.
Niye gülüyorsun? Doğru söyle.
Geç bakalım.
Vallahi.
Ben sinirlendim.
Hani teyze koyunu gütüze bak. Biz incinen Bamya'ya gittik. Bamya'dan geldik.
Hasan git boyuna bak gel yürü.
Şimdi bu an aslında sizin orada biz yine oturamayacağız.
Akşam balyanın dibine vuruyor.
Niye?
Bu yolda yoncayı toplamaya gidecek.
Ben bir götürüyorum.
3 talla yonca var teyzemde. Gece onu kaçta bitirecek?
Ana, gece yonca mı toplayacaksınız?
Dün gece biz yatarken saat 1 idi. Balyayı topladık. Arkaya şeyin ora var ya Garoz'da da.
Hacı Zikri.
Hacı Zikri'nin oraya yığdık.
Bak bu evde de fazla çekme görünmesin.
Ben neyim?
Ben YouTube'da görünüyor mu?
Hı?
Dedeyi fazla çekmesin.
Bir şey olmaz, şöyle.
Sorma.
Bizimkiler bakıyor ya. Adamlar orada oturuyor derler.
Ondan sonra
Anladın?
Anladım anladım.
He.
Hacı Zikri'nin oraya yığdık. Ramuk'tan aldık, attık aman dayandık. Arabayla gittik, tallıya baktık. Balya yapılmamış.
Tamam.
Orayı da getirecektik. Geldik eve, pert düştük. Bu önde şimdi aslında bu bamyayı erken bitirmiş olsak koyunu çağlara bırakıp yoncaya biraz daha erken gitmeyi isteyem teyzeme de.
Koyunlar nerede sizin?
Bir talla daha, 3 talla. Şimdi yoncalar da iyi.
Bamya bu dizilmemiş. Dizilseydi azalırdı.
Ya dizmedik daha doğrusu biz. Biraz dinlenmeye şart.
İstirahata çekildiniz.
He.
Alo.
Kaç gündür hiç dinlenmediydik. Vallahi İnanma teyze her tarafım ağrıyor ya.
Alo.
Evet.
Alo.
Siz bamyanızı dizmeye devam edin. Bence yeter yengem.
Tamam hadi sen de.
Seviyorum ikinizi de. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Yoncalığa geldik.
Zeynep kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol ŞUAYİP, sağ ol. ŞUAYİP seni gömleği giyene kadar çekmeyeceğim videoya.
Çekme yavrum, zaten atletliyim, ayıp ol arkadaşlar.
Aynen.
Ama köylük yer bir şey de olmaz ya. Şimdi gömlek giymeye ta oraya mı gidiyor?
Ya. Ben çekmeyeceğim için sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Yonca toplamaya geldik. Daha 3 sıra anca topladık. Şimdi tabii ki böyle bir tallamız daha var. Bir de küçük talla var. Balya yapılacak. Balyalar eve gidecek. Bir dünya iş var yani. Böyle. Hava bozuk yani. Yağmur yağmadan bunların hepsini yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Böyle yoncayı topladık. Diğer iki tallamız kaldı. Bir talla küçük zaten. Yani buranın yarısı kadar yok. Ana. Oturduğum yerde kaldım. ŞUAYİP kabartıyor altını. Böyle bitti. Şimdi küçük tallaya geçeceğiz. Oradan ağrı. Anam yoruldum. Büyük tallaya gideceğiz. Küçük talla da fazla avaralanmayız gibime geliyor. Biraz öbür talla yoracak bizi bura gibi. Yani bura kadar var büyüklüğü. Buradan Taşayb'ın gittiği yer. Bak şöyle ay ellerim bant. Bamya deldi hep. Böyle arkadaşlar. Buradan şöyle miye büyüklüğü var yani.